Söyle Kazan'da bugün Bahçeli Evler Soğanlı Şubesindeyiz. Onur Market'in bira bismillah diyelim, kazandırmaya başlayalım. Abi 1000 lira kazanmak ister misin? İzdombreki, Kamara, Brejnevijne, Kakosu Filiz, Kanki Canbaz'la birliktesiniz.
İzgon. İzgon.
Dene dene.
İskombar. Ha yok, mümkün değil.
İzdombraki Yaskamara kanki Canbaz'la birlikte.
Ya abi direkten döndü adam ya.
İzdombrake K K K Yes Kamara.
Sika sika oldu kolay yallah abiye kadar.
Bereket versin, bereket versin, bereket versin herkese. Ne zaman?
Çok zor ama.
Çok zor değil, çok kolay. Ben söylüyorum yıllardır.
Siz alışmışsınız.
İzdombreki, Kamara, Brejnevijne, Kakosu Filiz.
Siz çok alışmışsınız ama.
Artık Ali Vedersi diyoruz. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Hoşça kal.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.